Dembaş, iyi olduğunuzu umuyor, iyi bir akşam diliyorum. Bugün Kürt gazeteciliği açısından, Kürt medyası, basın emekçileri açısından anlamlı, olumlu, onurlu, coşkulu bir gün. 22 Nisan bugün. Bundan tam 127 yıl önce 22 Nisan 1898'de Mısır'ın başkenti Kahire'de Kürdistan Gazetesi yayın hayatına başladı. Kürdistan Gazetesi'ni Mithat Bedirhan hazırlamıştı. Mithat Bedirhan gazeteye nasıl bir misyon biçtiğini şu sözlerle ifade ediyordu. Kürdistan halkının dünyadaki gelişmelerden haberdar olmasını istiyorum. İlim ve marifet yollarını göstermek istiyorum. Aynı şekilde Kürtçeyi teşvik etmek istiyorum. Kürdistan Gazetesi Kürdistan halkına dünyadaki gelişmeleri haber verecek, ilim ve marifetin yollarını gösterecek, aynı şekilde Kürtçeyi teşvik edecek diyordu. Böyle bir tarihsel misyon da biçmişti. Gazete 31 sayı çıktı. Mithat Bedirhan'dan sonra ağabeyi bir süre sürdürdü. Mısır'da, Kahire'de başlayan yayınına Cenevre'de son vermek durumunda kaldı. Osmanlılar izin vermemişlerdi. Bu yüzden İstanbul'da değil Kahire'de çıktı gazete. Daha sonra ama 1905'ten sonra İstanbul'da da Kürtler, gazeteler, dergiler kurdular, yayın hayatına soktular. Bir sürede böyle mücadele ettiler. Bedirhan Bey şunu söylüyordu. Aslında Birinci Dünya Savaşı'nın ayak seslerinin duyulduğu bir dönemdi ve onun paylaşım savaşının Kürtlerin kaderini de hayati derecede etkileyeceğini de biliyordu. Böyle bir öngörüyle zaten gazetesini hazırlamış ve ona böyle bir misyon biçmişti. Aynı şekilde Bedirhaniler siyasi çalışmalarını da bu eksende sürdürüyorlardı. Birinci Dünya Savaşı geldi, geliyordu. Birinci Dünya Savaşı'na Kürtleri hazırlamak, medya üzerinden de Kürt toplumunu bu sürece hazırlamak için bir faaliyet yürüttüler. Fakat ne yazık ki dediğim gibi uzun ömürlü olamadı. Zaten Osmanlı'nın çöküşünden sonra Cumhuriyet'in kuruluşuyla birlikte de Kürt medyası bıçak gibi kesildi. Çünkü Cumhuriyetçiler, Kemalistler Kürdistan'ın kimliğini, Kürtlerin kimliğini, tarihsel birikimini, kültürünü, her şeyi yok saydılar. Her şeyi inkar ettiler. Katı bir inkar ve buna eşlik eden bir imha siyaseti izlediler. Kemalistlere göre Kürt yoktu, Kürdistan yoktu. Kürt dediklerin dağ Türküydü. Dağda yürürlerken kart Kürt sesleri çıkmış. O yüzden onlara Kürt denmişti ama aslında bunlar özbeyiz Türklerdi. Böyle bir saçma sapan teoriler de geliştirdiler. Güneş dil teorisi diye bir teori de ortaya attılar. Bunu uygulamak için de bir devlet şiddeti, devlet terörü uyguladılar. Zor yıllardı. İlk yıllarda Kürtler epey de direndiler. Şeyh Said isyanı da oldu. Kürtler bu konuda ağır bedeller ödediler ama daha sonra ilerleyen yıllarda Yine Kürt gençlerinin öncülüğünde Musa Anterler'in, Tarık Ziya Ekinciler'in, Canip Yıldırımlar'ın süreç içerisinde başka isimlerin de devreye girmesiyle birlikte Cumhuriyet döneminde de yine Kürtler, Kürt medyasında, Kürt gazeteciliğinde ısrar ettiler. Çok ağır bedeller ödediler ama bu konuda, bu ısrardan da vazgeçmediler. Kürtlerin özgürlüğüne giden yolun Kürt medyasının üzerinden geçtiğini de çok iyi biliyorlardı. Kendilerini ifade edebilmeleri için de böyle bir araca, böyle bir kuruma ihtiyaçları vardı ve bu ısrarlarını sürdürdüler. Bunun için hapisi, işkenceyi, cinayetleri de göze aldılar. 90'larda bu konuda ciddi bir kırılma yaşandı, ciddi bir mücadele oldu. Özgür basın devreye girdi. Özgür basına devletin yanıtı çok şiddetli oldu. Yine devlet terörüyle karşılık verdi. Ancak özgür basın da direndi. Sonuçta bugün dünyanın dört bir yanında yayın yapan Kürtlerin televizyonları var, gazeteleri var, haber siteleri var, platformları var. Dolayısıyla bugün vesilesiyle hem Kürdistan basın emekçilerini kutlamak gerekiyor, hem de Mithat Bedirhan'dan başlayan Musa Anterler'le devam eden 90'larda Gurbeteli Ersözlerle zirvesine ulaşan bu mücadelede de hayatını kaybetmiş bütün Kürt gazetecileri saygıyla anmak gerekiyor. Hepsini saygıyla ve minnetle anıyor. Anıları önünde de saygıyla eğiliyorum. Bahçeli süreci de diyebileceğimiz 1 Ekim süreciyle ilgili aslında yeni önemli gelişmeler var. Dünden bu yana çok hızlı gelişmeler yaşandı. Onları bir parça sizinle paylaşmak istiyorum. Öyle anlaşılıyor ki süreç ivme kazandı, hızlandı. Sırrı Süreyya Önder'in maalesef geçirdiği ağır hastalık nedeniyle sürecin bir parça erteleneceği, öteleneceği ya da yavaşlayacağına ilişkin bir takım tespitler vardı, bir takım değerlendirmeler yapılıyordu. Tam tersi oldu. Süreç hızlandı. Hem de öyle anlaşılıyor ki çok hızlandı. Süreçle ilgili gelişmeler dün birbiri ardına yaşanan önemli gelişmeler var. Bugün de devam etti. Onları bir değerlendirmek gerekiyor. Dün İmralı heyeti üyesi Pervin Buldan ile Öcalan'ın avukatlarından Faik Özgür Erol İmralı'ya gittiler. Aslında Sırrı Süreyya Önder'in rahatsızlığı nedeniyle İmralı'ya gidişlerin bir parça uzayabileceği söyleniyor. Zaten Adalet Bakanı ile yapılan görüşmede ertelenmişti. En azından Adalet Bakanı ile yapılacak görüşmeden sonra heyetin gideceği beklentisi vardı. Fakat dün Pervin Buldan ile avukat Faik Özgür Erol İmralı'ya gittiler. İmralı'ya gittikleri açıklandı. Ondan sonra İmralı'dan döndüler. Hastaneye gittiler. Öcalan Sırrı Süreyya Önder'e bir geçmiş olsun mesajı yazmıştı. Sırrı Süreyya Önder'in uzunca bir süredir, 12 yıla yakın bir süredir birlikte mesai paylaştığı bir değerli şahsiyet olduğunu söylüyordu. Yine Adıyaman yöresinde 1200'lü yılların yarılarında Selçuklara karşı isyan etmiş Türkmen beylerinden Baba İshak'la özdeşleştiriyordu Sırrı Süreyya Önder'i. Ona ilişkin olumlu bir takım Hem üzüntülerini belirten hem de onore eden bir takım değerlendirmeler yapmıştı. Pervin Buldan bunları açıkladı. Süreçle ilgili olarak da dedi ki Öcalan esas olarak gidişattan umutludur, umudunu koruduğunu söyledi dedi. Fakat süreçle ilgili açıklamaları bugün esas olarak DEM Parti'nin eş genel başkanı Tuncer Bakırhan yaptı. Ona birazdan geçeceğim ama ona geçmeden önce dünkü önemli iki gelişme daha var. Onları da sizinle paylaşayım. Pervin Buldan ve Avukat Erol'un İmralı'ya gittiği saatlerde AKP'nin Merkez Yürütme Kurulu da toplantı yaptı. Toplantı halindeydi. Gündemleri süreçti. Konuyla ilgili daha önceden bir takım açıklamalar yapılmıştı. Erdoğan başkanlığında toplanan AKP'nin Merkez Yürütme Kurulu toplantısı da uzun sürdü. İçeride neler konuşulduğu bilinmiyor fakat basına bazı kulis bilgileri yansıdı. Toplantıdan sonra da AKP'nin sözcüsü Ömer Çelik kameraların karşısına geçti. Süreçle ilgili açıklamalar yaptı. Terörsüz Türkiye hedefinde bu ay içinde önemli kritik gelişmeler yaşanacak dedi Ömer Çelik. Bu ay içinde, yani aşağı yukarı 10 gün içerisinde çok önemli, olumlu diyebileceğimiz gelişmelerin yaşanacağını söyledi. Kritik gelişmeler var. Terörsüz Türkiye hedefine ulaşabileceklerini söyledi. Aynı şekilde bu amaç gerçekleşirse bölgede büyük bir kaynaşmanın olacağını ve Türkiye'deki demokrasi ölçeğinin de büyüyeceğini söyledi. Aslında Ömer Çelik'in açıklamalarından çıkan tek bir cümle vardı. Yakında 10 gün içerisinde, bu ay içerisinde süreçle ilgili yeni, kritik, olumlu gelişmeler olacak. Hazırlıklıyız, bir bütünleşme olacak, bölgede bir kaynaşma olacak halklar arasında ve Türkiye'nin demokrasisi, demokrasi ölçeği bundan olumlu etkilenecek diye bir mesaj verdi. Pervin Buldanların İmralı'ya gittiği saatlerde AKP'nin toplantısı vardı. Buldan geldi bir açıklama yaptı. AKP tarafı bir açıklama yaptı. Bir açıklama da Erbil'den geldi. DEM Parti'nin bir heyeti de Erbil'de görüşmeler yapıyordu. Meral Danış Beştaş başkanlığında bir heyetti. Meral Danış Beştaş hem DEM Parti milletvekili hem de HDK sözcüsü. Geniş katılımlı bir heyetti. 6 kişilik bir heyet oraya gitmişti. Orada süreçle ilgili oradaki siyasi partilerle, sivil toplum örgütleriyle, şahsiyetlerle görüşmeler yürütüyorlardı. Süreçle alakalı olduğunu açıkladılar. Oradaki görüşmelerde medyaya yansıdı. Özgür Basın'da verdi. Meral Beştaş Danış yaptığı görüşmelerde Öcalan'ın çağrısıyla ilgili, süreçle ilgili bir takım görüşmelerin yapılmakta olduğunu söyledi. Bu amaçla Erbil'e geldiklerini söyledi. Önemliydi. Bugün de Tuncer Bakırhan DEM Parti'nin grubunda konuştu. Grup toplantısında dedi ki Öcalan'dan mesajlar var. Öcalan'ın mesajlarını değerlendiriyoruz. Yakında Bununla ilgili kamuoyunu bilgilendireceğiz. İlgili kurumlarımızı toplayacağız. Öcalan'dan gelen mesajları değerlendireceğiz. Daha sonra da bunları kamuoyuyla paylaşacağız dedi Bakırhan. Bakırhan, Öcalan'ın önümüzdeki haftalarda sürecin ivme kazanmasının herkesin ortak beklentisi olduğunu söylediğini de ifade etti. Yani Öcalan onlara gönderdiği mesajda süreç önümüzdeki günlerde ivme kazanacak, bu bir beklentidir. Herkesin ortak beklentisidir. Bu anlamda Öcalan'ın da moralli olarak çalışmalarını sürdürdüğünü söyledi. Öcalan'ı ilk defa Sırrı Süreyya Önder'in rahatsızlığına rağmen bu kadar coşkulu ve moralli bulduklarını da Pervin Buldan Bakırhan'a anlatmış. Öyle bir bilgi vermiş. Yani anlaşıldığı kadarıyla olumlu gelişmeler var. AKP'den gelen açıklamalar öyle. DEM Parti'den gelen açıklamalar öyle. İmralı'dan gelen açıklamalar öyle. Erbil'den gelen açıklamalar öyle. Aynı şekilde bugün MHP'nin lideri de bir açıklama yaptı. Kaç gündür kamuoyunda farklı tartışmalar vardı. Erken seçim olacak, Bahçeli süreç gelişmezse AKP'yi erken seçime zorlayacak gibi değerlendirmeler vardı. Bahçeli bütün bu değerlendirmeleri kaldırdı, bir kenara attı. Cumhur İttifakı devam edecektir. Kararımız kesindir. Bu işten dönüş yoktur. Seçimler zamanında yapılacaktır. Silahların bırakılmasını, daha doğrusu teslim edilmesini bekliyoruz dedi. Bu yeni bir dönemin kapısını arayacak. Bir takım olumlu şeyler de söyledi. Beraberinde geniş bir açıklama yaptı. Yarın 23 Nisan bayramı Türkiye'nin. O vesileyle bir açıklama yaptı ama dediğim gibi hem CHP'ye çatan hem de erken seçime ilişkin tartışmaları kapatan bir açıklamaydı. Süreçle ilgili de bir irade beyanıydı. Bugün bir önemli açıklama da Rojava'dan geldi. Aslında dün gelmişti. Dün Rojava'dan yapılan bir açıklamaya göre Mazlum Kobani, SDG'nin genel komutanı bugün Rojava'daki Ulusal Kongre ile ilgili bir açıklama yapılacak denmişti. PYD'nin eş başkanı bunu duyurmuştu. Dün bu da heyecan yarattı, olumlu karşılandı. Çünkü Kürtlerin, en azından Rojava Kürtlerinin bir ulusal kongre etrafında, bir ulusal birlik, ulusal strateji etrafında bir araya gelmeleri Kürtlerin temel özlemleridir. Dolayısıyla bugün gözler Mazlum Kobani'ye çevrilmişti. Ondan da bir açıklama geldi. Sabah saatlerinde sosyal medya hesabından bir açıklama yaptı. Dedi ki 26 Nisan'da, yani cumartesi günü Rojava Kürtleri Ulusal Tutum Konferansı düzenlenecek. Konferansın düzenlenmesinde emeği geçen, bu konuda yardım eden taraflara teşekkür de etti. Ulusal birliği bir ulusal sorumluluk olduğunu da söyledi. Tarihin bunu kendilerinden beklediğini söyledi. Ve dolayısıyla Mazlum Kobani de konferansın yapılacağı haberini duyurdu. Daha sonra Kanal 8 Rojava'daki kaynaklarına dayanarak bir haber yaptı. Kanal 8 YNK'ye yakın bir televizyon kanalı, Bafel Talabani'ye yakın bir kanal. Rojava'da da önemli muhabirleri var. Onun verdiği bilgiye göre, Kanal 8'in verdiği bilgiye göre Cumartesi günü yapılacak ulusal konferans toplantısının açılışını Mazlum Kobani yapacak. Konferansa PYD'den, PYNK'den 190 delege katılacak. Aynı şekilde ENKS'den de 150 delege katılacak. Yani 340 delege katılacak diyor Kanal 8. Tabi davetliler de olacak. Dediğim gibi açılış konuşmasını Mazlum Kobani yapacak. Muhtemeldir. Güney Kürdistan'dan da konuklar olacak. Darbendi'nin de orada olması bekleniyor. Mesut Barzani'nin temsilcisi. Zaten ENKS bugün basına yaptığı açıklamada konferansın düzenlenmesi nedeniyle gösterdikleri çabadan ötürü Mesut Barzani'ye ve Mazlum Kobani'ye de ayrıca özel olarak teşekkür etti. Bütün bunları tabii bu süreçten bağımsız ele almak mümkün değil. Öyle anlaşılıyor ki bir takım olumlu gidişat, olumlu gelişmeler olmuş, görüşmeler hızlanmış, bir takım sonuçlara doğru gidiliyor. Gerçi Kürt siyasetçilerinden süreçte tıkanma olduğu, sürecin ilerlemediği, kongrenin bu şartlarda yapılamayacağına dair açıklamalar gelmişti. Artık öyle anlaşılıyor ki yani Türkiye tarafı süreçte herhangi bir sorun olduğunu söylemiyor. Erdoğan zaten süreç sorunsuz ilerliyor diyordu. Şimdi öyle anlaşılıyor ki dün AKP sözcüsünün yapmış olduğu açıklamaya bakacak olursak şimdi Kandil'den bir açıklama bekleniyor. Kongreyle ilgili, silah bırakmayla ilgili, süreçle ilgili artık bir açıklama bekleniyor ve bunun da bu ay içinde olacağı bekleniyor. Artık nasıl bir formül bulundu, kongreyle ilgili nasıl bir çözüm üretildi, PKK'den o konuda Kandil'den henüz bir açıklama yok. Fakat özgür basında bazı yazılardan anlayabildiğim kadarıyla Öcalan'ın da bugünlerde yeni bir açıklama yapması bekleniyor. Mümkündür, mümkündür. Kongreyle ilgili kararların, kongreyle ilgili gelişmelerin Öcalan tarafından açıklanmasını da isteyebilir. Kandil onu Öcalan'a da bırakabilir. Onları bilmiyoruz. Ya da Öcalan'la Kandil arasında bu kongre konusunda bir takım formüller üretilmiş, bir takım sonuçlara ulaşılmış da olabilir. Dediğim gibi fakat bölgede çatışma haberleri var. Türk ordusu bölgede gerilla alanlarına teslim ol bildirileri atıyor. Yani klasik yaklaşımından hiç de vazgeçmiş değil. Fakat buna rağmen dediğim gibi süreçle ilgili olarak İmralı'dan, Erbil'den, DEM Parti'den, AKP'den gelen açıklamalar böyle. Bunları hepsini bir araya topladığın zaman öyle anlaşılıyor ki bu ay içerisinde ya da işte bir iki hafta içerisinde olumlu bir takım gelişmeler olacak. DEM Parti'nin eş genel başkanı Bakırhan da bu konuda çok umutlu olduğunu söylüyor. Artık yeni şeyler olsun diyor. Kamuoyunda bekliyor, biz de bekliyoruz diyor. Dediğim gibi öyle anlaşılıyor ki görüşme trafiğinde bir takım İlerlemeler sağlanmış. Ne olacağını bu 5-10 gün içerisinde, bu ay bitmeden görmüş olacağız. Umuyoruz ve diliyoruz. Hayırlı sonuçlar üretilir. Umuyoruz ve diliyoruz. Bu çatışmalı süreç sona erer. Kürtler ağır bedeller ödeyerek bir yere kadar geldiler. Artık Kürtlerin de, Kürt siyasetinin de ifade ettiği gibi tıkanmış bir süreç var, gitmiyor. Bundan kötüsü olabilir, olmasın. Daha iyisi olabiliyorsa onlar olsun. Çatışmaya, kana, gözyaşına, savaşa değil de siyasete bir yol verilsin. Bugüne kadar Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu yolu Kürtlerin önünde kapatmıştı. Umarız ve dileriz onlar da PKK'den gelecek bu açıklamalardan sonra bu yolu açarlar. Sorunlar bütün boyutlarıyla demokrasi içerisinde görüşülerek, konuşularak, tartışılarak çözülmeye çalışılır. Böyle bir umut vermiyor AKP hükümeti de, Cumhur İttifakı da, Türkiye Cumhuriyeti Devleti de şahıs olarak bana böyle bir umut vermiyor. Ama dediğim gibi hiç olmasa bu kez yanılmış olmayı çok istiyorum. Dolayısıyla umuyorum ve diliyorum barışa doğru açılan bir kapı olur, onurlu, adil bir barış olur artık. Kürtler kendi hak talep mücadelesini silahla, savaşarak, kan dökerek, kanlarını, kendi canlarını vererek değil, demokrasi yoluyla gerçekleştirirler. Bu da önemli bir kazanım olur. Sırrı Süreyya Önder'in sağlık durumu da maalesef ciddiyetini koruyor. Hayati tehlikesi de devam ediyor. Kalp sorununun yanında bir beyin sorunu, nörolojik sorunlar yaşadığı da anlaşılıyor. Ciddi sıkıntıları var. Dediğim gibi ne yazık ki direniyor. Umarım ve dilerim bunu atlatır. Bu direniş hayatına geri dönmekle sonuçlanır. Fakat doktorlarından, yakınlarından, hastaneden gelen haberler doğrusunu söylerseniz çok ümit var değil. Yazık olacak. Gençler hayatını kaybedecek. Böyle bir süreçte hayata veda etmesi kötü olacak. Yani hem kendisi hem ailesi hem sevenleri hem herkes açısından. Umuyoruz ve diliyoruz öyle bir sonuçla karşılaşmayız. Önemli bir gelişme de uluslararası alanda var. O da çok ciddi bir gelişme. Ukrayna Savaşı, Ukrayna'da süren Rusya-Ukrayna Savaşı bu hafta bitebilir. Trump böyle söylüyor. Bu hafta bu savaş bitebilir. Trump savaşın bitmemesi halinde bu işten vazgeçeceğini, görüşmeleri iptal edeceğini, iki tarafı da kendi haline bırakacağı mesajını veriyor. Tehdit de ediyor. Trump'a göre Perşembeye kadar, yani bu hafta içerisinde Ukrayna Savaşı'nın sona ermesi, Ukrayna'da bir karşılıklı kalıcı ateşkesin imzalanması çok yüksek bir olasılık. Paskalya Bayramı nedeniyle Beyaz Saray'da düzenlenen törende konuştu Trump. Aynen şunu söyledi. Çok yüksek bir olasılık, bu hafta bu iş bitecek dedi.
Putin'den de buna benzer, bunu destekler açıklamalar geldi. Ukrayna ile bir barış görüşmesine açık olduğunu söyledi. Ukrayna konusunda Amerika'nın tutumundan, özellikle Ukrayna'nın NATO üyesi olma konusundaki ısrarından vazgeçmiş olması, yani NATO kapısını Ukrayna'ya Trump yönetiminin kapatmış olmasından da memnun olduğunu söyledi. Zaten Trump'ın temsilcisi de, Trump yönetiminden siyasetçileri de Ukrayna asla NATO üyesi olamaz dediler. Bu konuyu kapattılar. Bir de medyaya Trump'ın hazırladığı, Putin'le birlikte hazırladığı gizli bir belgeden de söz ettiler. Sözüm oraya bir çözüm, barış belgesi adı veriyor Trump ve Putin buna. Buna göre Trump Kırım'ın Rusya'ya bırakılması konusunda kararlı görünüyor. Rusya'nın işgal ettiği bazı bölgeleri Rusya'ya vermek istiyorlar. Bir de dediğim gibi NATO konusunda Rusya'ya güvence veriyorlar. Ukrayna NATO üyesi olmayacak. Savaş da bu yüzden çıkmıştı. Şimdi böyle bir anlaşma olduğunu söylüyor. Uluslararası medyada yazıyor. Ukraynalılar da bu konuda biraz tedirginler. Zelenski de bir açıklama yaptı. Zelenski yarın Londra'ya gidiyor. Yarın Londra'da önemli bir toplantı var. Ukrayna, Fransa, İngiltere ve Amerika bir araya geliyor. Koşulsuz, karşılıksız, uzun süreli ateşkes konusu konuşulacak. Yani bu barış süreci konuşulacak. Zelenski de bir takım gelişmelerin sağlanması halinde, onları da çok ifade etmiyor ama Londra'ya gideceğini söyledi. Londra'daki başbakanla bir telefon görüşmesi de yaptı. Yarın Londra'dan bir karar çıkacak. Öyle anlaşılıyor ki Amerikalılar oradan Ukrayna adına bir ateşkese hazırlık kararı çıkaracaklar. Perşembe günü de büyük ihtimalle Perşembe Cuma günü de Rusya buna bir karşılık verecek. Aksi halde Trump diyor ki bu süreç bitti, artık ben bir daha Rusya-Ukrayna savaşıyla ilgili bir çaba yürütmem diyor. Böyle bir tehdit de savuruyor. Biraz Rusya ile arası açılmıştı geçenlerde, beklentileri karşılamadı diye Putin'e de epey bir yansın etmişti. Fakat öyle anlaşılıyor ki yine diplomatik görüşmeler son bir aşamaya gelmiş ve bu hafta içinde Ukrayna Savaşı'nda karşılıklı kalıcı bir ateşkes anlaşması imzalanabilir. Ondan sonra da bir barış konferansına doğru gidebilir. İran'la ilgili de gelişmeler aynı şekilde devam ediyor. Trump çok umutlu. İran'la çok iyi bir görüşme yaptık. İkinci görüşmeden sonra, Roma görüşmesinden sonra bu açıklamayı yaptı. Görüşmeler aracılık eden Umman görüşme dosyasını Putin'e götürdü, Rusya'ya götürdü. Rusya aslında o konuda da arabuluculuk yapıyor. Trump'la orada da birlikte çalışıyorlar İran meselesinde de. İranlılar da görüşmeden çıkan sonuçları Çin'e götürdüler. Öyle anlaşılıyor ki orada da diplomatik görüşmeler belli bir aşamaya gelmiş fakat savaş hazırlıkları da tam gaz devam ediyor.
Netanyahu'nun bu konuda ısrarı da sürüyor. Trump az önce Netanyahu ile görüştüğünü söyledi. Bibi ile görüştüm dedi. Kendi sosyal medya hesabından bir açıklama yaptı. Bibi ile görüştüm dedi. İran konusunu görüştük, ekonomik meseleleri görüştük. Ben Netanyahu ile her konuda aynı taraftayım diye de ona da güvence veren bir açıklamada bulundu. Dolayısıyla İran meselesi de önümüzdeki günlerde Ukrayna meselesiyle birlikte dünya gündeminin ilk sıralarında yerini alacağı benziyor. Gelişmeler şimdilik böyle. Yeniden görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi bir akşam diliyorum.